Herkese selam arkadaşlar, ben Akat. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi YouTube hesabımı dev değiştirdim. Ve bence bayağı iyi oldu. Burada saç kesimim nasıl? Onun üzerinden puanlayın lütfen. Bu videoya, bu videonun altına puanlayın. Puanladığınız isimler var ya. He, puanladınız ya. Mesela on puan dedik. bir puan dedik. Yanına boşluk bırakıp arkadaşlar Roblox isminizi yazın. Ben size arkadaş ekleyeceğim. Evet. Böyle bir şey yapacağım. Ama şanslıysanız çıkarsınız. İki kişi Roblox'a arkadaş olarak ekleyeceğim. Belki videolarıma da çıkarsınız. Evet. Gördüğünüz gibi YouTube kanalım burada. Her şey. Abone ol. Bu yazıyı nasıl yazdığımı göstereceğim. Göstereceğim ve şunu göstereceğim. Bunları nasıl yaptığımı sonra bırakacağım. Önce yapabilmek için buradan gelip siyah bir resim çekmeniz lazım. Onu da ben şimdi çekerim. Çek. Başka bir şey açtık. Dur. Heh. Bir şey açtım da bilgisayarda. Heh. Buradan gelip buraya A'yı mesela kırmızı yaptık. Sonra turuncu geliyor. K yaptık. Tam yanına oturtmanız lazım. Böyle falan. Öyle yapacaksınız. Şimdi onları falan nasıl yaptım bunu gel buna gel. Şimdi buradan geliyoruz. Önce kendi YouTube hesabımızı aratıyoruz. Burada gördüğünüz gibi geldik. Buradan gelip arkadaşlar şurada bir düğme var. Buna basıyoruz, kaleme. Buradan isminiz mesela kendi gerçek hayattaki isminize bağlıymış. Bunu buradan şu kaleme tıklayıp değiştirebiliyorsunuz. Herkese açık da yapabiliyorsunuz. Ben aynı ismi yaptım tabii. Sonra buraya gelip şuna tıklarsanız buraya Burada böyle bir yer açılır. Fotoğraf çek değil, altındaki bu fotoğraf seçe basacaksınız. Oradan beğendiğiniz bir fotoğrafı koyacaksınız. Sonra yerini belirleyeceksiniz. Tam cuk oturduğu bir yeri belirleyeceksiniz. Sonra kaydet tuşuna basacaksınız. Ve kapak fotoğrafında da istediğiniz bir kapak fotoğrafını koyabilirsiniz. Kapibara kapak fotoğrafını lütfen koyun. Öneririm. <laughs> Çünkü çok güzel. Çok tatlı. Evet. Böyle bir şeydi. Haydi ben bye bye diyorum.